Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün Mehmet abinin ziyaretine geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın? İyi misin öncelikle?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim abi. Mehmet abi şimdi bize kuşları tanıtacak. Tanıtmadan önce kendini tanısın. Abi kaç senedir kuş besliyorsun?
Ben 42 yaşındayım. 30 yıldır besliyorum.
Maşallah maşallah. Emeğine sağlık abi.
Allah razı olsun.
Öncelikle arkadaşlar damın etrafını bu şekilde gösterelim. Aşağıda besliyordu. Burasını taht yaptı kendine. Fazla kuşu yok. Az var, öz var. Kuşların daha yeni izledik. Çok kaliteli kuşları var Mehmet abimizin. Böyle kısadan bize Mehmet abi tanıtırsan abim.
Abi bu bozu arkacı iyi bir kuş. Dişi gerdanlı Şami. Bu da kalite.
Maşallah. Çok güzel bir dişi ama.
Sakar iyi bir arkacı. Bu hediye geldi bana, iyi bir kuş. Bu da öncümüz dişi. Uçurmuyor. Kaparlar diye tutup da vermezler.
Bunlar ne abi?
Bu da iyi bir kuşum. Boynu döndü.
Eser geçirmiş.
He.
Bunun çözümü ne abi?
Abi bunu çözümü topuz edeceksin, iyi bakacaksın. Bunun ilacı falan yok. Kesinlikle yok. Kim diyorsa yalan söylüyor. Bunu topuz edeceksin, yemini suyunu vereceksin. 2 ay içerisinde yavaş yavaş düzelir bu hayvan.
Abi bizim de bir tane böyle kuşumuz boyuna eserlendi. Arkadaşım biri geldi burnunu kanattı munattı, iyileştirdi kuşu.
Abi hikaye hikaye. Bu burun murun.
Ama ben şahit oldum yani, iyileştirdi.
O tesadüfen iyileşmiş. Bu kuş boynu altındaydı.
He. He.
Gel aynı. Daha beterdi. Gelen giden bana kes dedi, at dedi. Ben böyle çok iyileştirdim. Kanat kuyruk çekiyorsun, yemini suyunu veriyorsun. 2 ay içerisinde kuş toparlanıyor.
Günlük sarımsak da verdim iyi gelmiş antibiyotik.
Sarımsak iyi, antibiyotik, doğal ilaç. Bu dişimiz de Emre Kanık kardeşim sağ olsun bize hediye etmişti.
Maşallah güzel dişiler, erkekler.
Bu da bizim şu an öncülük yapıyor. Arkada batıp gidiyordu. Öncümüz gitti, vermediler. Şu an öncümüz budur. Bunu uçuruyor.
Maşallah güzel kuş. Dişi ne abi?
Bu dişi de damızlık dişi. Bu da sağ olsun bir dostumuz hediye etti bize.
Arkadaşlar hava çok sıcak, güneşten dolayı kamera net göstermeyebilir. Mehmet abi bu arada sen alım satım da yapıyor musun yoksa?
Bazen yapıyorum abi. Ha, uygunsa, şey ekmek yiyebiliyorsak yaparız. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar arada sırada alım satım da yapıyormuş bu arada.
Bu da ma verdi.
Bu ne abi?
Önde mil gibi batıp gidiyor.
Mil gibi maşallah, emeğine sağlık abi.
He. Eyvallah baba. Bu da arkacı, zırhlı. Bu da çaparlı dişimiz.
Kapı cülüğü.
Maşallah güzel kuş.
İyi bir kuş. Bu da öncümüzün dişisi. Bunu damızlık olarak eşten zorla aldım bu kuşu. Erkeğini kaçırdık, aramadılar.
Geçmiş olsun abi. Zaten kuşçuların şeyi bu.
He vallahi aramıyorlar. Keşke arasalar deseler bizdedir.
Arkadaşlar kuşların çoğunu da kaçırmış. Biz videodan önce de konuştuk zaten abimizle. Bu dolapta kuş var mı abi? Bu dolapta hiç çandır var.
O dolapta çandır mandır var.
Aşağıda da çandırlarınız var. Doğru mu abi?
Aynen.
Bu şekilde Mehmet abi matkabını da hazırlıyor. Daha önce de bu arada kuş şurada arkadaşlar. Sağdan soldan parlak çok çekiyor. Karşı tarafları şişi kesmişler.
Bu bango.
Bunlar ne böyle abi?
Bango. Posta dişiye dişi bulamadım ona.
Bu erkek mi abi?
Evet.
Maşallah güzelmiş. Rengi de güzel. Güllü müllü de.
Aynen. Dişi abi. Kırma. O da lazım olur diye.
Orada ne var abim?
Burada bir çift taklacı var. Bu da güzel bir taklacı. İyi uçuyor. İyi takla atar.
Bunun dişinin de boyunda sanki eser var gene.
O da öyleydi. Onu da iyileştirdi. Onda da sıkıntı yok. Burada da bir dişimiz var.
Maşallah maşallah. Arkadaşlar aşağıda da bakıcıları var. Önceden damızlıklardan yavru aldığı için aşağıda bakıcılara baktırıyor. Orayı da birazdan çekime devam ederiz. Videoyu duraklatalım.
Ya kefil gibi.
Arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. Biraz tehlikeli. Düşmeyek de. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Matkabını aldın mı?
Matkabı da alayım. Mehmet abimiz 43 yaşında maşallahı var. Bizden daha dinamik.
O ben koşarak çıkıyorum. Ben tutulmadım.
Koşarak çıkın değil mi?
He.
Ya biz iki de öyle de bizim dama çıkanlar, sen bizim dama geldin gördün zaten.
Alışman lazım. He.
Bizim merdiven de biraz sıkıntılı aslında.
Bu da bakıcılarım abi.
Arkadaşlar bakıcı yerine de girelim. Şimdi bizi görüp ürkmesinler.
Yok.
Dolabı kapatak mı? Bunlar uçuruyor mu abi yoksa bunlar sadece içeride mi sürekli?
He. He. Yok uçuyor.
He, uçarlar.
Akşamları bırakıyor bunları.
Arkadaşlar bu şekilde bakıcılar var, postalar var. Çoğu da kapı cüllüymüş. Doğru mu Mehmet abi?
Aynen abi. Hepsi kapıcılığı.
Bunlara yavru besledi. Bunların burası biraz dar gibi gözüküyor ama.
Yo iyidir ya.
Bak burada arkadaşlar. Böyle bakıcılar yatmış. Yumurtayı yeni etti herhalde abi.
He. Aynen yeni yap.
Burada da cülük var arkadaşlar. Damızlıkların yavrusundan. Bu kanat postalar iyi bakıyor diye biliyorum. Biz getiriyor.
Çok iyi bakıyor.
2 sene dama oturmuyor. Kanadı kırpık kırpık evine gidiyor. Bu alaca posta değil mi abi?
He.
Bu alaca postalar da sağlam abi.
Çok sağlam. Bu dişi. Hani bir tane daha olacak. Nerede o? Bu değil. Ha bu.
Abi bir tane burada yumurtada oturmuş.
Bununla o şunun kızıdır.
Hepsi kardeş kız kıza ha.
He.
Bizde de var 10 seneden fazla da bizde maşallah onlardan başka iyi cülük besleyen görmedim. Çifte çifte büyütüyor.
Bu da onların babasıdır. Bu dişinin babası o alacalar.
Dişinin babasıymış arkadaşlar.
Bu ne? Seyip. Seyip o. Bu da posta değil mi?
Yok o posta babası burada. Ha, babası. Mersin'den gelen kuş o.
Allah Allah.
He.
Böyle renkleri istemiyorum ya. Ama bu güzel de o demek ki Seyip'e benziyor yani.
Yok cülüğüdür o. Ha bu da onun cülüğü. Bu da onun kardeşidir.
Bak bunun rengi güzel vermiş.
Bu da onun oğlu.
Aa, zıklı alaca gibi. Arkadaşlar böyle bu da yumurtaya oturmuş.
Bu da kapıcılığımız. Bu da kaliteli bir kuş. Lan gel buraya gel.
Oo, durmadı. Seyip gibi abi.
Abi tutulmuyor. Postalar öyle.
Bir de bunlar uçuyor he.
He he.
Bunlar uçsa dolaba giriyor ama hemen.
He giriyor. Alıştırmışım.
Burada da seyisimiz var arkadaşlar. Seyisimizi de kendimize gezdiriyoruz. Eyüp seyis.
Şimdi dışarıya çıkarsın, kapıyı çekersin, ben onları kişelerim.
Valla.
He.
Sen yerli uçmuyorsun zaten bu aralar.
Yok.
Sıkıntı var.
Yok, sıkıntımız var. Bu da damızlığımız abi. İyi bir kuş. Öyle lafla mafla değil.
Ha, damızlığa bak, damızlığa arkadaşlar. Allah Allah. Böyle akıtması olan, fesiyeli olanlar çok kaliteli olur genelde. Maşallah emeğine sağlık abi. Çok güzel kuşlarım var.
Allah razı olsun.
Çok temiz kuşlarım var.
Eyvallah baba.
Çıkalım bir baraka da kış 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 yapsın da. Bakalım nasıl. Arkadaşlar bir de asma ağacı da falan da var. Çarpmıyorlar. Alışmışlar demek ki bak. Valla kanatsız kuyruksuz hepsi kalktı. Yarısı depoya gitti. Bunlar kargadan korkmuyor abi, alışmışlar.
Abi
Burada Adana'da uçurtmalardan dolayı artık alışmışlar. Kargı da fayda etmiyor.
bunlar akşamları bırakayım ya, alışmamış bu saate.
Hava sıcak bir de kuşlar zor uçuyor.
Yok bu saate alışmamışlar.
Abi zaten bu saatte kuşlar, yerli kuş bile uçmuyor. Hava sıcak.
İlk defa bu saatte bıraktım.
Basık bir hava var. Teşekkür ederiz abi, bizim için bıraktığını da biliyoruz. Adamın dibisin.
Allah razı olsun. Vallahi ilk defa bu saatte hava yüzü gördüler. Normalde akşam üzeri bırakırım. Giderler, gezerler bir saat, yarım saat.
O da güzel abi.
Sonra geliyorlar.
Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Mehmet abiye de teşekkür ederiz bizi misafir ettiği için.
Allah razı olsun. Sağ ol baba. Ayağınıza sağlık.
Videoyu beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seyiz.